Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sizden gelen hediyeleri konuşacağız. Şimdi başlayalım. Ahmet Koçak bize Keloğlan masalları göndermiş. Gördüğünüz gibi. Başka diğer hediyemize bakalım. Bunda Arif Akbulut göndermiş. Teşekkür ederim Arif. O da bize tak çıkar sulu boya göndermiş gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Başka ne göndermiş? Hepsini yerine koymadım. Ha şu. Bunu da Caner Aşkın göndermiş. Teşekkür ederim. Böyle basketbol potası göndermiş bize. Bir tane de not göndermişler. Bir de yanında çatapat. Kağıttan yapılan çatapatlar var ya. Onlardan üstüne yazmış pata kalem çatapat. Gördüğünüz gibi. Not yazmış. Sevgili Efe Dolay. Sizi, senin en büyük hayranınım. İnşallah yanına gelirim. İşte telefon numaram yazmış. Onu söyleyemem. Evet, teşekkür ederim. Son hediyemiz de, son iki hediyemiz. Bunu da Kemal Kemal göndermiş. Açalım hediyemizin paketini. Oo! Top göndermiş. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle şununla bir oynayayım. Hoppa. Evet. Son hediyemizde. Oha. Bunu da Fatih göndermiş. Ayıcık. Ayıcık göndermiş bize. Gördüğünüz gibi ayıcık göndermiş. Evet arkadaşlar, sizden gelen hediyeler bu kadar. Evet, Fatih'e de çok, herkese teşekkür ederim. Fatih'e de en çok teşekkür ederim. Bütün hediyelerinizi beğendim. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.